Evet arkadaşlar, bugün A V M'ye geldik. Poyraz tabii biz okul kıyafeti bakalım derken Poyraz kendini oyuncak dükkanına attı.
Baba bak, istediğim oyuncak bu.
Neymiş o?
Zeka hem slime yapıyorsun hem de şey.
Hmm. Tamam. Bakınalım bakalım neler var neler yok.
dokuz yüz
Çok değişik şeyler var eğitici. Bak mikroskoplar var burada.
Mikroskoplar nerede?
Bak burada.
Aa bak bunu da alabilirim aslında.
Değil mi? Şu an okullar açılacak. Okul çantalarına bakmamız lazım. Oyuncaklardan ziyade kıyafetlere bakmamız lazım.
Ama benim okul çantam yok mu baba?
Var.
Ee, neden o zaman bakıyorlar?
<clears throat> Ama eski, eskitiyorsun.
Yok.
Yenilememiz gerekiyor.
Şu an yıkayınca tertemiz olacak içi.
<laughs> Biz ne derdindeyiz, sen ne derdindesin?
Ama ben buraya oyuncak bakmaya geldim.
<laughs>
Siz bir çanta bakmaya geldiniz. Yani ikisi arasında şimdi kararsız kaldım.
Neyin arasında, neyle neyin arasında karar veremedin?
Ya üç hafta.
Nasıl?
Üç tane.
Hı.
Ya şimdi teleskop mu alayım?
Hı.
Bunu mu alayım? Yoksa şuradaki deney oyuncağını mı alayım?
Bak daha, daha değişik şeyler de var arkada.
Aa, bak.
Daha değişik şeyler var arkada.
Oo.
Gel buraya bak istersen.
Arkadaşlar dedektör bile çıkarmışlar çocuklar için.
Oo. Al, altın dedektörü.
Tamam, dördün arasındayım. Dördün.
Wow.
Ben bunu ormana gittiğimde kullanacağım.
<laughs> Ne, ne bulacaksın ormanda?
Ne? Bu neymiş ya? O gerçek dedektör.
Evet. Bak çok değişik şeyler var. Bak bilim, bilim, bilim ve oyun var.
Dördü arasındayım. Dördü arasındayım arkadaşlar.
Bu da, bu da değişik bir şeymiş.
Arkadaşlar bakın zar.
Hmm.
Bu neymiş? Lamborghini. Aa, Lego'ymuş bu.
Öyle mi?
Lego değil mi? Bak parçaları var.
Hmm, evet.
sekiz yaş üstü diyor.
Burada da puzzle var.
Hazır.
Aha düşürdüm. <laughs> Düşürdük.
Bunlar
Sen burayı çok seviyorsun. Seni burada bıraksak herhalde kapanana kadar ben gezmeyeceğim demezsin. Hepsine bakmak istiyorsun.
bir şey açmamı isteseniz hepsini açarım. Öyle diyebilirim.
Oy, oyuncakçı dükkanı açsan
Hayır demem yani.
hayır demez misin?
Ya aslında çok zeka oyunu.
Bakalım neye karar vereceğiz finalde.
Domino var. Ama sen alacağım mı onu bilmiyorum ben.
Ha. <laughs> Bilmiyorum, düşünmemiz lazım.
Bak domino var burada.
Şu an okul ihtiyaçlarım var.
Ya dominoyu bilmiyorum ama domino oynuyorum.
Ama sen her zamanki gibi oyuncağa, her çocuk gibi oyuncağa yöneliyorsun.
Ya artık yaşım büyüdü, teleskop falan filan istiyorum.
<laughs> Bakalım finalde ne alacağız?
Mesela bu. Bu ne şimdi?
Finalde görüşmek üzere değil mi babam? Poyraz. Finalde görüşürüz.